Fikir Fabrikası'na hoş geldiniz. Bugün Fikir Fabrikası'nda özellikle son dönemde yapılan yeni yatırımları ve girişimleri konuşacağız. Farklı sektörlerde farklı yeni yatırımlar geliyor. Özellikle seçim sonrasına ilişkin yatırımlarda beklentiler neler? Paragon Holding ve Gri Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kazım Gökçe ile Hiperaktif Kredi CEO'su Alper Özata bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Kazım Bey, sizinle başlayayım. Biraz aslında holding bünyesi altında hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz? Oradan başlayalım.
Biliyorsunuz ki holding bir yatırım şirketi, fon gibi görmek lazım. Holdingimiz altında bizim 25 yıllık bir sanayiciyim öncelikle. Bir kimya şirketimiz var. Merkezi Fransa'da, Paris'te. Orada bir fabrikamız var. Tuzla'da bir fabrikamız var. Bizim doğuşumuz da buradan kaynaklanıyor. Oradaki kendi bankamızda, oluşturduğumuz bilançomuza, kullandığımız kredilerle Türkiye'de yatırımlara başladık. Bununla beraber medya planlama satın alma şirketimiz var. 129 ülkede faaliyet gösteren, Türk Hava Yolları gibi önemli markaların Fransız Media Case ile beraber ortaklığında medya planlama satın alma şirketimiz var. Safron Lojistik olarak Türkiye'deki ilacın içerideki %65 taşımasını biz yapıyoruz. Özel frigolu araçlarımızla, kendi araçlarımızla. Bunun yanında soğuk ve kuru depolarımız var. Mikro lojistik yapıyoruz. Trading firmamız var. Dış ticaret üzerine petrol ticareti yaptığımız bir firmamız var. İnşaat firmamız var. Dış ve çatı üzerine. Onda ufak bir hissem var ama güzel gidiyor. 9 ülkede devam eden firmamız var ve en sonunda sigorta şirketi satın aldık yılbaşından itibaren. Bu da bizim için farklı avantajlar sağladı ve sektörde bizi iyi bir şekilde takip ediyor. Farklı sunumlarımız var, farklı hazırlıklarımız var. Bu konuda yatırımlarımız devam ediyor.
Finans ve ağırlıklı sigorta alanında son dönemde yatırımların arttığını görüyoruz.
Yani.
İç pazarda da yani şu Türkiye'nin de büyümesine baktığımızda son çeyreklerde özellikle hem finans dışı sektörlerde bir büyüme var.
Evet. Evet.
Sigortada bunların başında geliyor, bankacılık dışı sigortacılık tarafı da.
Doğru.
Oradaki büyümeyi ve yatırımları nasıl görüyorsunuz?
Şöyle, dünyanın en büyük fonları biliyorsunuz sigorta fonları. Sigortacılık değişik. Türkiye'de birazcık daha zor. Benim bu işe giriş sebebim zaten terzi kendi söküğünü dikemez diye Türkiye'de yapmak istediklerimi birkaç sigorta şirketinde konuştum. Sonradan da çözüm sağlayamayınca kendimiz bir sigorta şirketi satın aldık. Sonrasında sağ olsun SRK Başkanımız Sayın Mehmet Akif Eroğlu'nun da önderliğinde, onun da projeksiyonu da bize çok örtüştü. Bu yatırıma başladık. Sigortacılık bambaşka bir çözümler sağlıyor. Türkiye'deki sigortacılıkla biraz yurt dışındaki sigortacılık biraz daha farklı. Dolayısıyla finansal enstrümanlarla ilgili özellikle surety bondlar olsun, kefalet sigortaları, bunlar ayrı çözümler. Özellikle biz surety bondlar üzerine yeni bir çalışma yapıyoruz.
Yurt dışında birçok Türkiye'deki şirketlerin biliyorsunuz ki firmaları var. Orada bilançoları var. Fakat bu bilançoları kullanamıyorlar. Niye kullanamıyorlar? Çünkü orada herhangi bir şekilde teminat gösterebilecekleri bir yapıları yok. Eğer buradaki Türkiye'deki teminatlarını bir surety bond'a çevirebilirsek, bunu bridge olarak yurt dışındaki bankalarda finans kullanabilme yeteneklerine sahip olurlar. Bununla ilgili güzel bir çalışmalarımız var. İlerleyen dönemlerde bunları daha rahat görebilme yeteneğimiz olacak.
Biraz krediler tarafını da sorayım. Alper Bey, tabii burada ilk çeyreği nasıl değerlendiriyorsunuz kredilerde? Bir de seçim sonrası beklentileri de sormak istiyorum.
İlk 3 ay aslında 2023'ün geçen yıla göre çok daha yüksek bir oranda. %55 bir artışla kapattı ilk 3 ayı, ilk çeyreği. Ama seçim öncesi her zaman nasıl oluyorsa o döneme denk geldik diyebilirim. Seçim sonrası artış beklenti 70 bin lira üst sınır limitinden sonra birazcık daha durgunlaştırdı aslında sektörü. Tabii seçimin sonrası açılacak limitler diye bekliyoruz ama bunun kurun etkisi de var. Bu yönde baktığımızda bizim kredilerin açılması ya da kapanmasıyla alakalı bir sorunumuz yok aslında bakarsanız. Bugün kullanıcının finansal verisini yönetememe gibi bir durumu var Merve Hanım. Yani çünkü finansal verinin okur yazarlık kısmında engel ve karmaşıklık girince devreye kullanıcı, siz de ben de maalesef işin içinden çıkamıyoruz. Çünkü ne kredi puanımızın ne anlama geldiğini biliyoruz, ne gelirimizin bankada ya da herhangi bir politikaya uygun olup olmadığını bilmiyoruz. Bu anlamda sektörel bir kısıtlık olabilir, kısıtlanma gelmiş olabilir, limitlerde bir daralma olabilir, bir üst sınır getirilmiş olabilir ama bundan ziyade 70 binin altı aslında kullanılabilir limitler. Baktığınızda kullanıcı orada da zorlanıyor. Temel sebep tamamen karmaşıklık ve çaresizlik. Biz tamamen okur yazarlığın artmasından sonra artış devam ettikçe aslında bu kredi kullanım oranlarında bir değişikliğin kendiliğinden ortaya çıkacağına eminiz.
Düzelmesi için ne öneriyorsunuz ya da nasıl bir yol izliyorsunuz diyeyim?
Bir kere finansal sağlığın, sağlıklı kredi puanlarının olabilmesi için buranın genel anlamda bir takibin çok ciddi bir şekilde gerçekleşmesi gerektiğini biliyoruz. Çünkü biz arka planda zaten tüm kredi puanlarını kullanıcılarımızın takip ediyoruz. Zamanında ödemeleri yapmalarını sağlıyoruz. Bazı kredi kartlarının tamamını kapatıyoruz ama kredi kartlarını kapatmıyoruz. Açık kalıyor. Bu yönde sağlıklı bir kredi puan aralığında kalmasını sağlıyoruz. Bakın sağlıklı kredi puanına çıkabilir. Çok hızlı bir şekilde bir kredi puanı 2 ayın 3 ayın içerisinde 1000'den 1300'e getirebiliriz. Ama orada kalması önemli olan. Orada kalması için onun takip edilmesi ve rutin bir şekilde sağlıklı ödemelerin yapılması ya da fazladan ödemeler yapılarak sağlıklı kalınması gerekebilir.
Biraz burada aslında yatırımlar noktasında da, yani hem de içerideki sigorta büyümesi açısından da ben sizi tabii dünyayı da iyi bildiğiniz için biraz kıyaslamanızı istiyorum. Biz hep mesela hani bireysel emeklilikte bu bir örnektir, hayat sigortalarında bir örnektir. Dışarıda biraz daha gelişmiş bir sistem var. Son yıllarda biraz sigorta sektörü de buna ayak uydurmaya çalışıyor. Çünkü bizde nüfus fazla ama sigorta bilinci biraz daha düşük. Nasıl bir kıyas görüyorsunuz dünya ile Türkiye arasında, nasıl bir potansiyel var?
Şimdi birincisi Bizde faizler biraz tabii ki yurt dışındaki gibi değil. Neye bağlayacağım? Örnekte sigorta şirketini bir kaskoya bağlayalım. Şu anda siz kasko için ödediğiniz bir prim miktarı var. Arabanın değeri diyelim ki yani şu anda 500 bin lira. Yılın sonunda 750 bin lira oluyor. O araba kaza yaptığı zaman o zaman siz oradan para kazanamıyorsunuz. Yani bizde teknik karlılık dediğimiz bir olay var. Ne demektir bu? Şimdi siz teknik karda kar yapamıyorsunuz. Zarara giriyorsunuz. O zaman ne yapmanız lazım? Biriktirdiğiniz parayla finansal karlılık etmeniz lazım. Paradan para kazanmak gerekiyor o zaman da. Ayakta durmamızın tek sebebi belki de bu. Diğer konuya gelince birçok enstrüman var. Kullanılmayan birçok sigorta enstrümanları var. Demin bahsettim, belki tekrardan da anlatayım. Ara çözümlerde önemli kaynaklardan bir tanesi de sigortadır. Siz bir akreditif açarsınız ya da bir mektup açarsınız. Akreditif açtığınız zaman da FOB'tur bu. Ama siz SIF istersiniz. FOB'tan SIF'e çevirirken bir nakliyat sigortasına ihtiyacınız vardır. Bunu gerçekleştiremezseniz banka sizi risk olarak görür. Yani malı görür, sigorta görür ve parayı görür. O zaman o aradaki zamanı yani finanse edebilme yeteneğine sahip olursunuz. Bunun gibi çok enstrümanlara ihtiyacımız var. Demin bahsettiğim üzere biz artık yurt dışından kredi kullanmamız gerekir. Buradaki bankaları yormayalım. Büyük, özellikle ilk 500'deki firmalar bankaları yormadan kefalet sigortası, kredi insurance, surety bondları kullanabilme yeteneği, yurt dışında tekrardan finanse çevirebilme yeteneği olursa burada DBS'sinde de gözükmez. Buradaki bankadaki rahatlamışlıkları da KOBİ'lere göndermiş oluruz. Zaten büyük bir yapı ilk 500'deki yapılar kullanıyor gibi düşünürseniz. Bu da finansal bir çözüm sağlayabilir diye düşünüyorum. Bunlarla ilgili yeni çalışmalarımız var. Özellikle nakliyat sigortası olarak, gemi nakliyatta olmak üzere. Çoğu arkadaşlarımız biliyorsunuz sanayiciler malını diyor ki buraya teslim et kardeşim, ben burada paranı ödeyeyim diyor. Birçok mal da öyle. Risk almak için ya da finanse edemediği için demin bahsettiğimiz konularda alakalı. Burada nakliyat sigortası çok önemli bir fikir oluyor. Onun dışında dediğim gibi surety bondlarla da yurt dışında bir şirketi varsa önemli. Mesela bir inşaat firması, çoğu ülkede birçok inşaatçımız yurt dışında inşaat yapıyor ama orada firmaları yok. Dolayısıyla hala Türkiye'deki büyük bankalarda teminat mektuplarını alıyorlar ve orada kullanıyorlar. Halbuki orada bir bilançoları olsa, orada bir teminatları olsa, oradan bu krediyi kullanıyor olsa kazandığımız parayı buraya getirelim. Öyle değil mi? Evet. Parayı o tarafa götüreceğimize. Dolayısıyla bu yönü değiştirmeye çalışan bir yöntemlerimiz konusunda sağ olsun SEDDK Başkanımızla beraber çalışıyoruz. Önümüzdeki 3 ay içerisinde bu yeni ürünlerle beraber piyasada yeni alternatif sunacağız.
Burada yurt dışından Türk şirketlerine güven açısından da söylediğiniz bu çok önemli.
Doğru ama netice itibariyle şöyle bir şey var. Eninde sonunda convertible bir teminat mektubu sizden istiyor. O mektubu siz bir inşaat aldıysanız o mektubu orada veriyorsunuz. Doğru değil mi?
Eğer orada bir bilançonuz varsa, tekrar anlatıyorum. Burada bir teminatınız var ama o teminatını sizin bir şekilde surety bond'a, yani bir enstrümana dönüştürmeniz lazım. Bu bir...
Yok, benim kastettiğim aslında şu, mesela sendikasyon kredilerini paylaşırız ya hep, yani o biraz da bir güven olarak okunur. Hani bu açıdan bir sıkıntı yok gibi duruyor.
Yani tabii ki bir güvenle var ama yaptığınız işte şimdi biz birçok firmamız zaten yurt dışında inşaat yapıyor, başarılıyız, reklam yapıyoruz. Birçok büyük ilk 500'deki firmalarımızın hepsi yurt dışında reklamları var, ofisleri var ya da dükkanları var. Birçok markamızın 400-500 tane yurt dışında mağazası var. Bu tekstille alakalı da olabiliyor, mobilya sektörü de olabiliyor. Birçok yerde devam eden işleri var, bayilikleri var. Dolayısıyla bu yapıyı, bir balansı iyi kurmak lazım. Ya da iki taraf arasında bir pool oluşturmak lazım. Yani para transferi olmadan oradaki ticaretin orada kullanılması, paranın orada kullanılması, buradakinin de burada kullanılması lazım. Yani bizim paranın dışarı gitmeden oradaki parayı ne kadar çekebiliriz diye bakacak yöntemlere bakmamız gerekir.
Burada bu finansal teknoloji yatırımlarını nasıl görüyorsunuz son dönemde peki?
2023'te ve 2022'de aslında zaten finansal teknolojiler oyun sektörüyle başa baş geldi diyebiliriz. Finansal teknolojiler hani hem sigorta tarafında hem de bankacılık sisteminin yavaş yavaş mobil hayatına dönmesiyle bu yatırımların artacağından eminiz. Çünkü bankacılık sektöründen pay almayan bir tek tahsis grubu kaldı. Ülkemizde de tek ekip biziz şu anda. Tamamen kredinin sonuçlanması için başvuru sonucunu etkileyen tüm kriterlerin detaylı bir şekilde içgörüye dönüştürmesini yapıyoruz. Sigortacılık tarafında da bunu yapmaya başladık aslında. Bir kullanıcının öncelikli olarak kullanması gereken ürünlere ve kullanması gereken teminatlara ve o kişiye özel bir teminatla karşılıyoruz. Şimdi sigortacılık ve bankacılık sisteminden böyle pay alan bir fintech olursa, bir finansal teknoloji olursa mutlaka zaten dünya genelinde de bu artış, yatırım artışı devam edecektir.
Siz Türkiye'deki büyüme potansiyelini nasıl görüyorsunuz peki?
Vallahi herhalde seçimler bittikten sonra bunu daha rahat göreceğiz. Çok yatırım var. Bir kere sanayicisiniz. Örnek olarak ben de kendimi sanayiciyim. Her zaman önde olmanız lazım. O ihtiyaçlara karşılık verecek, alternatifler oluşturacak ürünleri elde etmeniz lazım. Ve bir ürünü çıkarmanız bir 3 yılsa, 2 yılda sahada denemeniz lazım, bu 5 yıl. Rekabet olmasın diye sizin herkesten önce 5 yıl öncesinde gitmeniz lazım. İyi bir argeniz olması lazım. Dolayısıyla bunları sağlayabilmek için tabii ki finans çok önemli bir kriter ama devamlı bir yatırım yapmanız lazım. Yatırım yapamazsanız uluslararası piyasada hiçbir zaman rekabet edecek bir pozisyona gelemezsiniz. Şu anda sanayide gayet iyiyiz. Yani çünkü kendimizi ayakta tutabilmek için nasıl durabilmemizi sağlayabilecek güçlere bakıyoruz. Onun için de riski yayabilecek birçok ülkede pazar araştırması yapıyoruz ya da o pazarlara yatırım yapıyoruz. Onun için de ben önümüzdeki bir 5 yılın, öncelikle 5 yıl diyorum, iyi olabileceğini söylüyorum.
Finansmana erişim noktası peki ne durumda şu an?
Bankalarla ilgili son dönemlerde biraz tabii bir kısıtlama var. Yani bir belirsizlik var.
Ama ben birçok fonla, yurt dışında 24 ülkede bir operasyonumuz var. Herkes bu seçimleri bekliyor. Seçimlerin sonrasında ciddi bir şekilde para akışının olacağına inanıyorum.
Yurt dışından Türkiye'ye.
Evet, aynen.
Bunu peki neye dayanarak söylüyorsunuz?
Çünkü ben Londra'dayım, Fransa'dayım, birçok Viyana'dayım.
Hı hı.
Rusya'ya çok gidip geliyorum. Abu Dhabi'ye gidiyorum, Dubai'ye gidiyorum. Bu fonların sahibi başındaki insanlarla görüşüyorum. Tabii ki bu hükümetin değişmesinden çok, tabii ekonominin başındaki bakanlığın da politikası da çok önemli. Yani dolayısıyla bu istikrarın devam etmesi gerekir. Ben de o istikrarın devam edeceğine inanıyorum. Hatta çok garip gelir ama bizim kendi büyümemizi bir dönemde teğet geçti dediğimiz bir zaman var krizin.
Hı hı.
Bizim en büyük büyümemizi, ben mesela şu anda Fransa'daki şirketin %51 hissesine sahibim. Bir Türk olarak gururluyum. Yani çok ufak hisseden, %10'lardan şu anda %51'ine sahibim. Yönetimi onlara bıraktım ki bankalar kötü gözle bakmasın diye ama %51 hisse bizde. Dolayısıyla o kriz dönemlerini iyi manage etmek gerekir. Bence biz krizlere çok alışık olduğumuz için bu dönemden de çok rahat çıkacağımız ve bir sonraki stepte de yatırımlarla beraber, özellikle yurt dışı yatırımlarıyla beraber iyi bir noktaya gelebileceğimize inanıyorum.
Yabancı yatırımcı gözünden Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz? Yani nasıl değerlendiriyorlar?
Bence fırsatlar dünyası, yani Türkiye fırsatlar dünyası. Arbitraja bakın, ondan sonra kurla ilgili detaylara bakın. Dünyada bu kadar rahat para kazanacağınız hiçbir ülke yok.
Muafiyet de dahil bunun içerisinde.
Olmasaydı biz iki kardeş bu işe başladık. Kız kardeşimle beraber 25 yıl önce başladım, 27 yıl önce. Bugünlere geldik ama son 10 yıldaki artışımız, son 5 yıldaki artışımıza bakarsak, hani sıfırdan bir şey yaptık demeyelim tabii ki de. Ama yine de buralara gelebilecek bir düzey varsa yurt dışında bu kadar başarılı olamazsınız.
Hı hı. Seçim sonrası peki kredilere ilişkin beklentiniz nedir? Orada da bir mesela hani sadece bankalar için söylemeyeyim, yani bankalar kısmı ile ilgili olan <coughs> tarafı hep konuşuyoruz ama insanlarda da acaba hani seçim öncesi bir bekle gör oldu mu? Yani 28 Mayıs'tan sonra bunun daha da açılmasını bekliyor musunuz? Orada nasıl bir konjonktür çiziyorsunuz kendinize?
Merve Hanım, kullanıcı tarafı için seçim ya da farklı bir sebepten bekleme olmaz. Çünkü ihtiyaç tüketim krediyle gerçekleşiyor.
Hı hı.
İhtiyacını karşılamayan kullanıcı seçimi bekleyelim sonra karşılayalım gibi diyemiyor. Bir de bunlar zorunlu ihtiyaçlar. Yani ev, araba tamam ama bunun dışında tadilattı ya da farklı özel ihtiyaçlar, zorunlu ihtiyaçlar, sağlık ihtiyaçları, eğitim ihtiyaçları seçim beklemiyor.
Hı hı.
Kullanıcı tarafında talepte müthiş bir artış var. Ama bankacılık sisteminden gelen cevaplarda büyük bir sorun yaşıyoruz.
Hı hı.
Çünkü orada hem faiz oranlarının biraz tutarsız devam etmesi, istenilen seviyeye bir türlü gelmemesi, Merkez Bankası'nın getirmiş olduğu üst sınır birazcık durdurdu. Ama Zannediyorsam ve ki bir 20 yıllık da bankacılık geçmişim var. Her seçim öncesi bu durgunluk yaşanır. Bu durgunluktan sonra, seçimden sonra da aşılır. Ben Kazım Bey'e tamamen katılıyorum. İstikrarın çok önemli olması, yatırımcının buraya gelmesi tamamen istikrara bağlı diyorum.
Evet.
Çünkü bu ekosistemin sahipleri bu kişiler.
Peki burada biraz aslında tabii hem sanayi tarafını da sorayım. Çünkü yani özellikle son ekonomi modeliyle birlikte Türkiye ağırlıklı sanayiyle büyüme, bu sanayide ürettiğini ihracatla yurt dışına satma, böylece döviz getirme ve işte burada istihdamı artırma gibi bir politika izliyor.
Evet. Evet.
Bu değişim sonrası sanayi üretimini ve sanayideki büyümeyi nasıl görüyorsunuz Kazım Bey?
Şimdi normalde en önemli şey sanayicinin en büyük şeyi ham maddedir. Ham maddeyi aldığınız zaman yerine koymanız lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla hani dolardaki artış, ihracat hepsi birbirine bağlı bir şey. Eğer domestik olarak ülke içinde bir iş yapıyorsanız farklı ama yurt dışında yapıyorsanız sirkülasyona baktığı zaman, yerine koymasına baktığı zaman dolar alıyorsunuz. Onu kullanma, finans demek parayı kullanabilme yeteneği. Öncelikle finansı iyi bilmek lazım. Demin arkadaşım da bundan bahsediyor. İlerisinin yatırımı ile alakalı sanayici her zaman şu anda söyleyeyim, biz son 10 yılı özellikle pandemide dahil olmak üzere çok iyi pazarlarda iyi alternatif olmak üzerine bayağı bir mücadele ettik.
Hı hı.
Ve bence de şu anda sanayi ihracatlı artışlarından da belli, iyi bir noktada. Tabii ki dövizin, kurun dengesi, maliyet, kostlar çok önemli kriter ama ben seçimden sonra çok iyi olacağına inanıyorum. Birkaç, yani özellikle kritik noktalarda ciddi yatırımlara gelecek partnerliklerle ilgili duyumlarımız var. Birebir bunları duyuyoruz. Fonların başındakilerden, partnerliklerden. Ben hep halka arzdan çok fonların girmesini daha talepkar bir insanım. Niye? Çünkü fon size önce altyapınızı hazırlar, belli bir kriterde girer ve sonra dünyadan size doğru partneri bulup sizin de büyümenizi sağlar. Onun için fonlarla bu işin yürümesinden yanayım. Bu konuda da birçok fonlarla görüştüğümüz zaman bu seçim sonrasında ciddi bir giriş olacağını düşünüyorum.
Hangi alanlara ağırlıklı yatırımların artacağını düşünüyorsunuz?
Tabii ki böyle konular geldiği zaman büyük fonlar enerji konularına bir umbrella gibi gelirler esasında.
Hı hı.
Hemen enerji konularındaki köşeleri kapmaya çalışırlar. İnşaat sektörü, lokomotif sektör ama yatırımcılar artık inşaat sektörüne girmiyorlar. Çok uzun vadeli oldukları için.
Hı hı.
Daha çok ihracata dönük işlere girme. Buradaki operasyon kostları daha düşük olduğu için dolar ve euro bazlı satışlarının olduğu, ihracat bazlı olan şirketlere giriş olacaktır.
Hı hı. Peki Alper Bey, şimdi burada tabii ki hem finansal teknoloji yatırımlarına dair bu sene öngörülerinizi merak ediyorum. Ne bekliyorsunuz? Hem de şirket özelindeki hedefleriniz nelerdir seçim sonrası yılın ikinci yarısına ilişkin?
Biz yatırım turuna hazırlanıyoruz şu anda. 14 Mayıs'tan sonra çıkacaktık. Seçimden sonraya bıraktık. O şekilde ilerleyeceğiz 28 Mayıs.
Hı hı.
Sonra bir %10'luk bir hisseyle satışımızı gerçekleştireceğiz. Buradan da açıklayabilirim. 2 milyon dolar üzerinden bir hisse satışı gerçekleştireceğiz.
Biz tamamen daha önceki bölümlerde de söyledim. Ben bir girişimciyim, yolumla yolculuktayım ve tüm arkadaşlarımla beraber Amerika pazarına açılış için hazırlanıyoruz biz. Tamamen oradaki danışmanlarımız ve şu andaki göstermiş oldukları yol haritasından ilerlemeye devam ediyoruz. Zannediyorsam biz 3 ayın, 3,5 ayın içerisinde oradan ilk gelir elde etmeye başlayacağız Amerika pazarında. Biz önemli bir puanlama modeliyiz. Rakiplerimiz tamamen Amerika'da. Şu anda Türkiye'de belli başlı bir tane rakibimiz var. O da tamamen veri merkezimiz Findex aslında. O da kredi kayıt bürosuna bağlı ama bizim kendimizi çok daha rahat gösterebileceğimiz ve rekabet edebileceğimiz asıl yerimiz Amerika. Amerika'da oldukça da üstün bir rakibimiz var. O rakiplerimizle mücadeleye hazırlanıyoruz. Tamamen şu anda fokusumuz bu yönde. Tamamen konsantrasyonumuz bu yönde. Tamamen öz sermayemiz ve kaynaklarımızla, kendimize ait kaynaklarımızla çıkacağız. Çok da heyecanlıyız. Bunu da belki de Türkiye'de ilk yatırımsız yapabilen ilk şirket olacağız. O ünvana sahip olacağız. Allah yardımcımız olsun hepimize.
Biraz Amerika pazarında artık büyüme bu modelle hedef.
Evet, çünkü kitle önemli bir kitle ve finansal teknolojilere ya da finansal sistemleri tam anlamıyla oturmuş diyebilirim. Çünkü 1926'dan bu yana gelen bir süreç var. Yani bugün Moody's dediğimiz Moody's'in aynı işini yapıyoruz. Onlar ülkelerin itibarını belirliyor. Biz ülkemizde bireylerin itibarını belirliyoruz ve hiç başvuru yapmadan ve olumsuz bir sicil kaydı oluşturmadan kullanıcılarımızı sağlıklı bir kredi limitiyle buluşturmaya gayret gösteriyoruz. Amerika'da da bunları yapıyor.
Peki Kazım Bey, siz yeni dönemde hani hem seçim sonrası hem de orta uzun vadeli hedeflerini sorayım. Hangi alanlarda tekrar yatırım yapmayı ve büyümeyi planlıyorsunuz?
Yani biz özellikle sigorta sektöründe dijital bankaya dönmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ciddi bir bankacılığa döneceğiz. 20. sırada aldığımız şirketimiz şu anda 16'larda ama yılın sonunda 10'a girecek. Sonrasında ikinci yılda ilk 5'e girmeyi planlıyoruz. Farklı çözümlerimiz var. Demin bahsettiğim fonlarla konuştuğum için bize de iki şirketimize ciddi fonla evliliklerimiz var.
Hı hı.
Kendimizden örnek verdiğim için direkt de bahsettim. Onun dışında yaptığımız her işte zaten ilk 5'e, ilk 1'e oynadığımız işlerimiz var. Yatırımlarımız devam edecek. Özellikle yurt dışından kullandığımız krediler olduğu için bunlar bence de çok büyük bir avantaj. Bu konuda da diğer sektördeki arkadaşlarımıza da özellikle sigorta üzerinden yol göstereceğimize inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun yayına katkı için.
Biz teşekkür ederiz.
Hiperaktif Kredi CEO'su Sayın Alper Özata ve Paragon Holding ve Gri Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kazım Gökçe. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Merve Hanım.
Sağ olun. Bugün Fikir Fabrikası'nda hem yeni dönemde yeni girişimleri hem de tabii ki son dönemde özellikle seçim sonrası yurt dışından gelecek yatırım taleplerini ve beklentileri konuştuk. Böylece bu bölümü kapatıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.